Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ya bugün sizlerle beraber hangi oyunu oynasam buradan? E-futbol oynayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ya bir de şarkım yok.
Yaşamaya senle düşüyorum geceleri istemeden bu derdi kafamda kurdum her
Ya en iyisi dur.
Söyle nasıl yapar bunu insan, susma nasıl anlatabilir ayrılırsam söyle hayat mı çare bulurdu kendin mi böyle büyük aşklar böyle mi biter?
Hayat ışığımın önünü kapattı. Nasıl savaşıyor kalbim ile attı. Büyükleri tarafından hepsine yasaktım. Gizli gizli izlediler hep önüme baktım. Nasıl pencerenin arka tarafı. Orada olabilmek için boşuna mı kalktım? Sanma darbelerin yakar canımı. Kolumdaki yanıkları ellerimle yaptım. Bana zarar veremezsin. Düşündüğüm uygularsa bir an deli dersin. Hayat benden aldıklarını götüne soksun.
Arkadaşlar geldim.
It's clear that your ever loving is coming from the heart. I never had anyone else. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen baksın gözlerimden anlasın.
Arkadaşlar şimdi takım seçecektim. Abim dedi ki vs.
Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabında. Baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım.
Bir soru sadece nasıl böyleyim? Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık nasıl böyleyim? Görmedin gözünle, durmadın sözünde. Ben yokum bu hikayede, belki böyle daha iyidir. Olmaz öyle konuşarak yapamayız. Bugün belli yarın değil, o yüzden yok parayı. Geç karşıma otur şöyle, neler olmuş öyle mi sana bir kez hayatımı anlatayım. Denedim hep dayanmayı, unutamıyorum desem olur bütün konulara büyük ayıp. İstedim çok kayıp, bana cehennemden bir yer ayır.
Arkadaşlar.
Of içim eriyor, içim eriyor. Olmaz öyle artık, bizi duyan ne diyor? Güvenmiyorum sana, inkar ediyordum. Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına.
Arkadaşlar abime de.
Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Kafamda.
İşte sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece nasıl böyleyim?
Kadar
Kalabalıkta kalmışsın, biliyorum baby yanlışsın.
kalmışsın.
Göz göre göre kanmışsın. Sen o kalplerde yok çok yere yanmışsın. Biliyorum baby yanlışsın. Göz göre göre kanmışsın. Sen o kalplerde yok çok yere yanmışsın. Kaybettim inan her şey artık kaldı geride. Tamam anladım bir kere durmadı yerinde. Seni senle bırakırım yalnızsın evinde. Ben hiçbir zaman bulmadım seni bak bu ellerimde. Bir kere doğdum bir kere öleyim seninle. Yanımda değilsem konuş duvarla delirme. Geceler sonunda keşke hisleri getirse. Ben çok uğraştım bulamadım inan çok derinimde. Göre göre kalmışsın. Sen o kalplerde yok çok.
Yoksa bilebilirsin.
Kalabalıkta kalmışsın.
Kalmasın.
Biliyorum baby yanlışsın.
Kalmasın.
Göz göre göre kalmışsın. Sen o kalplerde yok çok yere yanmışsın.
Nerede yok çok yere kalmışsın.
Biliyorum baby yanlışsın.
Kalmasın.
Göz göre Göre kanmışsın.
Gitmiyor senden önce vazgeçtim hala.
Sen çok yere kanmışsın.
Aynen önce yollar.
Bile inan tutmadım dilek.
Spotify Premium'la eğlenceye müzik kat.
Doğru reklam.
Güzel enerjileri gittiğin her yere götür.
Arkadaşlar.
İndir ve çevrim dışı dinle. Premium'a üye olduğunda hemen 3 ay ücretsiz edin.
Bir de şu reklama ben istemiyorum.
İstediğinde iptal et. Daha fazla bilgi için baş.
Arkadaşlar ilk yarı böyleydi. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz.
Gözümle ben duysam
Arkadaşlar abimle vs attım onu 4-2 yendim.
Çok iyi oynuyor.
Galatasaray'ın Madrid, Real Madrid abim.
Şükür ki delirmedim.
Bu video bu kadarlıkmış. Görüşürüz.
Çok teşekkür.